Bir daha sizi Şükufe'nin evinin çevresinde görmeyeceğim dememe rağmen kimleri görüyorum? Hem de aynı yerde.
Koyu Bilal. Kalabalık seni açmış.
Bu sefer kimse seni elimden alamayacak Cevahir. Dayağa doyamayacaksınız.
Of, hem sayıca bizden üstünler hem de tam teçhizatlar.
Biber gazı yanından Mürsel.
Ne gazı be, aldın ya benden.
Konuşmayın lan.
Pardon. Ya şu çikolatayı elden ele ulaştırsanız da başına bir şey gelmesin.
Sırası mı oğlum çikolatanın?
İki dirhem bir çekirdek, ne ayak? Böyle çikolata çiçek falan. Belli ki hayırlı bir iş için gelmişsin ama şer bir işin içine düştün şimdi Cevahir.
Çikolata yer misin Bilal?
Yiyeceğiz çikolatanı da. Ama bu çikolata bize yetmez.
Ay! Bırakın lan çikolatamı!